Herkese merhabalar. Bugün sizinle makrome ipten duvar süsü yapacağız. Ben iplerimi ikili düğüm olacak şekilde yan yana yerleştirdim. Fakat bu düğümü nasıl atacağımızı bilmiyorsanız beraber bir tane düğüm atacağız. Ee, bu ipimi ben ikiye katladıktan sonra alttan alıyorum ve ikili ipimi de aradan geçiriyorum ve sıkıştırıp bir düğüm atmış oluyorum. Düğümlerimi attıktan sonra tam ortadaki dört ipe geliyorum. En sağdaki ipi ortadaki iki ipin üstüne D yapıyorum. En soldaki ipi de bu D'nin altından geçirip ortasından çıkararak yukarıya doğru bir düğüm atıyorum. Şimdi aynı işlemi sol taraftan başlayarak yapacağım. Sol tarafta bir D oluşturuyorum, ters D. En sağdaki ipimi alttan bu D'nin arasından çıkarıyorum. Ve burada yine bir düğüm oluşturuyorum. Şimdi aynı işlemi beş ve birinci ip içinde yapacağım. iki ve dört sabit kalacak. Şimdi ortadaki dört ipimin iki tanesini alıyorum ve beşinci dörtlü ipin sola doğru iki tanesini alıyorum ve burada yaptığım düğümün aynısını bu dört ip için yapıyorum. Yani iki tanesini ortada bırakıyorum. Alttan geçiriyorum. Ve yukarıda yaptığım düğümün aynısı burada oluşmuş oluyor. Aynı şeyi bu defa birinci dörtlüdeki ipte sağa doğru olan iki ip ve ortadaki kalan iki ipimle yapıyorum. Şimdi sıra geldi ortadaki V'yi oluşturmaya. Bu V'yi oluşturmak için de soldan iki ip, sağdan iki ip alıyorum. Az önce düğüm attığımda solda kalan iki ip, yani bunlar. Ortada yine yukarıda yaptığım gibi D oluşturdum, aldım ve tersten D oluşturdum. Ortadan çıkardım.
Ortada iplerimi birleştirdikten sonra iki ve dördüncü sıraya gittim. iki ve dördüncü sıradaki iplerin birbirleriyle bağlantısını sağlamak için ikincinin sağda kalan iki ipini, dördüncünün solda kalan iki ipini birleştirip yine ortada ikili düğüm attım. Ve böyle bir görüntü ortaya çıktı. Şimdi başlangıçta ayırdığım ip uzunlukları kadar ip parçaları ayırdım. Onları bir, iki, üç, dört. Bu dört boşluğa beşer sıra olacak şekilde düğüm atıyorum. Yaklaşık üç metre uzunluğunda dört adet ip kestim. Bu iplerden iki tanesini sağa, iki tanesini sola düğüm atıyorum. İplerimi yerlerine yerleştirdikten sonra sağdaki iplerimle başlıyorum. Şimdi yapacağım işlem en başta attığım düğüm işlemi. D oluşturup alttan çekme ve ilk düğümümü oluşturdum. Normalde bu defa diğer taraftan D oluşturup alttan çekmem gerekirken yine aynı yerden alıyorum. Ve hep aynı yerden almaya devam ediyorum. Burgu oluşturduğum ipleri ortada birleştirdim ve bağlayarak tutturdum. Şimdi en son yaptığım gibi ikişer ikişer bir sağa bir sola düğüm atıyorum. Az önce yaptığım gibi burgular yapacağım ve uçlarını bırakacağım. Burgularımı da yaptıktan sonra burguları ben sonuna kadar devam ettirmedim. Yarısından bağlayıp uçlarını püskül bıraktım. Siz isterseniz devam ettirebilirsiniz. Burguları da yaptıktan sonra aşağısını istediğimiz gibi kesmeye geldik. Ben biraz eğimli V şeklinde kesmeyi düşünüyorum.